Merhaba arkadaşlar. Bugün Game Dev Tycoon'la karşınızdayım. Kaldığımız yerden devam edelim bakalım. En son ne yapmıştık? Konsolumuzu yapmıştık. Gerçi onun üstünden bayağı geçmişti zaten de. Tamam. Şimdi bu yaptığımız oyun satıyor. Oyun raporu oluşturmamışız. Onu bir yapalım. Şöyle oyun raporu. Bunlara da eğitim vereyim mi? Şöyle kötü yönlerini geliştireyim. Şuna teknoloji. Buna tasarım. Buna teknoloji verelim. Buna tasarım verelim. Tamamdır. Tam burası böyle. Burası iki buçuk milyondan devam ediyor. Tamam, bekleyelim. Bir şey yapmayalım şimdi. Konsolumuzun durumu ne acaba? Güzel. En yüksek pazar payı bizde. yüzde on dört nokta altı. Çok iyi. Şimdi diyalog, ses, dünya tasarımı, yapay zeka, motor var. Ee, bu adama ne verelim? Hikaye ve görevler verebiliriz aslında. Diyalog zaten birine verdik, değil mi? Aynen. Tamam. Buradan hikaye ve görevler diyorum. Bu adama da bunu veriyorum. Hadi bakalım. Tamam. Evet, tüm ekibimizi bir oyunun gelişimine kullanmalıyız. Farkındayım. Onu bir türlü beceremiyorum zaten. Şimdi bir de büyük bir sözleşme falan bulalım. Bunları yoralım. Ondan sonra dinlendirelim. Ondan sonra da yeni oyuna başlayalım. Tamam. Sözleşme başarısız diyor. O önemli değil. Ee, başka şöyle büyük. Evet, nispeten bu büyük sayılır. Bunu yapalım.
Tamam. Biraz daha geliştirsem mi acaba? Hmm. Hadi sana da seni biraz daha geliştirelim. Seni de biraz geliştirelim. Aa bir dakika, güçlendirme max seviye diyor. Hmm, yapalım. Sana yapamıyoruz. Tamam. Sana yapabiliyor muyuz? Sana yapabiliyoruz. Sana yapamıyoruz. Sana zaten bakmıştım. Ha bir de bu adam var. Tamam. Her şeyi yapalım. Bu bölümde seriyi bitirelim artık. Zaten yapacağımız pek bir şey de kalmadı. Herhangi bir araştırma falan da yok. Yeni konu desek ne var mesela? Dövüş sanatları falan var. Yemek varmış. Tamam. Bitti mi? Bitti. Hı. Şuradan sana da bir güçlendirme max verelim. Zaten başka bir şey yok geriye kalan. Tamam. Hadi sana da bir teknoloji vereyim. Sana da bir tasarım vereyim. Tamam, daha kimseye de bir şey vermeyeyim. Böyle dursun. Da yorulmadılar. O biraz sıkıntı oldu. E üçü kaçıracağız. Gerçi yine katılırız. Sonuçta konsolumuz var. Konsolumuzun reklamını yaparız. O sıkıntı değil. Sözleşme bakalım. Bunu yapsınlar. Market normal haline döndü diyor. Heh, büyük stand. Tamam. Başka yerine bir şey geldi mi? Gelmiş. Güzel. Bunu da yapalım.
Hadi çabuk geç biraz ya. iki milyon yedi yüz dokuz bin sekiz yüz yetmiş altı kişi. Çok iyi. Tamam. Sözleşmeyi başaramadık. Sıkıntı yok. Artık yorulun ama siz de ya. Sizi beklerken ben yoruldum. Şu yirmiye yüz kırk üç müydü? Heh, şunu yapalım. Heh, çok güzel, yoruldular. Şimdi şöyle yapalım. Şuradan kendi fuarımıza başlayalım. Tamam, bu yapıldı. Şöyle tatil. Şöyle tatil. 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 Hepsi bir tatile gitsin. Sonra da hemen gelsinler. Hadi şu adam da gelsin. Tamam. Şimdi en son ne yaptığıma bakayım. Uçak strateji. Ee, Triple A yapacağız tabii ki. Hmm, konumuz ne olsun? Şimdi güzel soru. Hmm, aslında bir tane zindan oyunu yapabiliriz. Zindan R P G olsun. Ee, hangi kitle olsun bu? Herkese olsun. Tabii ki kendi konsolumuz olacak zaten. Başka ne olabilir R P G? Ya da sadece kendi konsolumuza mı özel yapsak? Tamam, sadece kendi konsolumuza yapacağım. Çok satalım. Maksat herkes konsolu da alsın. Ee, ismi de ne olsun? Dungeon. Hmm. Dungeon War. Mantıklı bir isim gelmedi aklıma yani. En mantıklısı bu gibi. Tamam, şöyle hemen şimdi şuradan projeye başla. Özel donanım. Tamam.
Şimdi ee, nasıl yapıyorduk burayı? Unuttum. Şurası şöyle oluyordu. Bu zaten iki artı gösterdiğine göre full değil. iki artı diyorsa şöyle falan. Burası full. Şöyle olacak. Tamam. Şimdi burayı dolduralım. Şunu çıkarsak olmuyor. Şunu da çıkarıp doğrusal hikaye desek o gidiyor. İş ara sahne. Tamam, o olur. Şu şekil oluyor. Tamam. E, motorda bir şeyler çıkartacağız. Gelişmiş fizik. Çevrim içi oyun olmuyor. Çoklu oyuncu. Şu ikisi olmuyor. Tamam. Bu şekil yapalım orayı da. Oynanıştan da bir şeyler çıkartacağız. Tamam. Burası da böyle. Şimdi motor teknolojici biri ama teknolojisi en yüksek kişiyi hemen harcamayayım burada. Ya da harcayayım ya, gel. Oynanış. Burası tasarımcı biri. Hmm. Kimi harcasak, kimi harcasak. Martimeyer'i burada harcasam mı yine? Harcayayım, tamam. Hikaye ve görevler de buraya kendi adamını koyalım. Bu şekilde devam edelim. Hemen şuradan pazarlamadan büyük kampanya. Şunların bir tane de enerjisini kullandırayım bakayım ne etkisi olacak merak ettim. Şöyle ha. Güzel bir oyun yapıp seriyi öyle noktalamak istiyorum açıkçası. Evet, anlaşalım. Oyunu abartıyorum. Tamam. Tamam. Kendi konferansımız oldu. Bir tane de pazarlama kampanyası başlatalım. Şu adamın kullanmayı unutmuşum galiba. Onu da kullanayım. Şimdi burası full. Burası şöyle. Burası da şöyle. Başka ne koyabiliriz yanına?
Tamam. Ne var ne yok koyduk. Zaten birini koydum mu öbürü gidiyor şu an. Buradan da bir şeyler çıkartalım. Şöyle yapıp tamam, böyle olsun. Şu ikisi beraber olmuyor. Buradan da bir şey çıkaracağım. Şöyle. Şimdi buraya diyalog için bunu koyduk. Ee, bölüm tasarımı. Buraya teknolojici birini harcayacağım. Kevin Flynn'i harcayalım buraya da. Şöyle. Buradan pazarlamadan büyük kampanya. Güzel. Hadi bakalım. Son yaptığımız iki oyun rezaletti. Bir toparlayalım. Şu adamın enerjisi doldu. Bunların da doluyor. Güzel. Hepsini beraber bir kullandırırım şimdi birazdan. Şimdi burası full. Şurası şöyle. Burası böyle. Şöyle olur herhalde. Tamam. Ee, sesten bir şey çıkarmam lazım. Film müziği desek. Tamam, sadece orkestra müziği olsun. Dünya tasarımından doldurabildiğimi doldurayım. Tam açık dünyayı çıkarttım. Şimdi buraya bunu koyduk. Grafikte ben varım. Seste de bu adam var. Bence gayet iyi yönettik gibi. Şöyle hemen pazarlamadan büyük kampanya. Hepsinin enerjisini kullandırtayım. Şöyle şöyle tamamdır. Şu adamınki olmadı galiba. Heh. Tamam. Şimdi kendi fuarımıza kadar bekleyeceğim. Şunu da kullandırtalım. Tamam, acelemiz yok. Özel donanım bitmek üzere. Güzel. Hadi bakalım. Hı, kendi oyun etkinliğimiz dört hafta içinde başlıyor diyor. Güzel. Ay, adamı kovuyorum yanlışlıkla. Dur. Hayır. Ha, şunları kullandıracaktım ben.
Tamam. Pazarlama kampanyamız da bitti. Kendi fuarımız da başlayacak birazdan. Evet. iki milyon yedi yüz elli yedi bin üç yüz yetmiş altı kişi. Bekleyen sayımız sekiz yüz sekiz. Güzel. Bug'lar temizlensin. Hadi bakalım. Strateji oyunlarına yönelim var. Evet, bu kötü oldu. Bu üzdü. Fuarın yalnız konsolun satışlarına bayağı bir etkisi oldu. Şöyle şunları kullandırayım. Şöyle. Tamam. Son bug'ları da temizlesinler bir an önce. Ha gayret. Evet, bitti. Arada bug falan fırlayacak diye korkuyorum. O yüzden bitiremiyorum. Hadi bitirdim. Huh. Güzel, ikisinde de yeni rekor geldi. Demek ki bu şey güçlendirmelerin bayağı bir etkisi oluyormuş. Şimdi tatile gidin. Tatile gidin. Git. Git. Evet, puanlar geliyor. Güzel. Vallahi çok güzel. Tam serinin finaline yakışır bir bölüm olacak. Hadi. on. Sen de on ver. Lütfen dokuz verme. dokuz. <laughs> Müthiş. Tam şu iki adam kalmıştı. Bunları da tatile yollayayım. Şöyle oyun raporu diyelim. Oyunumuzun satışını izleyelim. Ondan sonra da videoyu ve seriyi bitirelim. yirmi bölümlük eğlenceli bir seri oldu böylece Game Dev Tycoon serimizde. Tamam, beş milyon rakamını geçmiş. Of, konsolun satışına bak. Üf, müthiş etkisi oldu.
Oyun geçmişi diyelim yüz yedi milyon kar. Maliyet. Şu oyundan sonra bizim maliyetlerimiz azalmış gibi. Ya da bu oyunda artmış sadece. Niye öyle olmuş bilmiyorum. yirmi beş, yirmi beş, yirmi sekiz. Neyse tamam, sıkıntı yok. Evet, on milyon satışı geçti. Tamam. Of, konsolun satışına bak. Müthiş. Payı ne kadarmış? yüzde on beş nokta yedi. Sanırım sürekli artmaya devam edecek. Bakayım mesela bu ay kaç oldu? Hala aynı on beş nokta yedi. Tamam. Tekrar bir bakacağım. on beş nokta sekiz, evet. Pazar payı artıyor. Tamam, market normal haline dönmüş. Market normal haline döndüğü için daha fazla satacak. Yani çok da değil tabi de. Ufak bir etkisi oldu. Konsolun payına bakacağım. Hala aynı on beş nokta sekiz. Karımız üç yüz altmış üç milyon. Öf. Herhalde en çok para kazandıran oyun diyecektim. Büyük ihtimal öyle olacak. Bunu geçer herhalde. yüz milyon var. yüz on üç milyon var. Şöyle son bölüm olmasının hatırına da ilk yaptığımız oyunlardan bir başlayalım bakalım. elli bin kar ederek başlamışız. seksen dört olmuş. altmış yedi bin olmuş. İlk patlamayı yaptığımız oyun hangisi acaba? Bu. Evet, Dungeon. üç nokta sekiz milyon. Yine zindan rol yapma yapmışız o zaman. Vay be. Konsolun payına bakacağım yine. Çok merak ettim. on beş nokta sekizde hala. Tamam.
Ee, büyük stand açalım. Oyun satıştan kalkmazsa eğer bir ufak daha reklamı olur. Gerçi zannetmiyorum. Büyük ihtimal kalkacak da. Hala on beş nokta sekiz. Çok merak ettim konsolun satış payına. Evet, oyun raflardan kaldırıldı. Evet. Bir serimizin böylece sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olabilirsiniz. Görüşmek üzere.